Küresel iktidar. Pek çok siyasetçi ya da siyaset bilimci ülkelerin kendi yollarını kendilerinin inşa ettiğini savunur. Acaba gerçek böyle midir? Bilmediğimiz bir güç, bilmediğimiz bir basınç, bilmediğimiz bir akıl yok mudur? yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi ve peşinden yaşanan pek çok olay yeni dengenin işaret fişekleriydi. Olan biteni öncelikle Almanya üzerinden okumak, sonra da Türkiye ne tarafa düşecek diye sorgulamak gerekmekte. Türkiye neredeyse tamamı Müslüman olan lider bir ülkeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bize verilen rol gereği buralara gelme ihtimali hiç olmayan komünizmle mücadele ettik. Akıl alır gibi değildi. Ancak bütün devlet kurumları buna göre formatlanıyordu. Yeltsin'in sahneden çekilmesi, Putin'in önünün açılması küresel bir değişikliği getirdi. Sovyetler yıkılıyor, sınırlar değişiyor ancak siyasetle birlikte yeni ekonomik bir algoritma meydana geliyordu. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler çatlayınca Soğuk Savaş da bitti. Varşova Paktı dağıldı. Almanya bölünmüşlüğüne son verdi, birleşti. Çok kişi bilmese de yapay tehdit Sovyetler ortadan kalktığına göre NATO'nun da sonuna gelinmişti. Putin'in de zamanında söylediği gibi Vladivostok'a kadar Avrupa Birliği fikri canlanıyordu. Almanya Rusya'ya yaklaşıyor, teknoloji veriyor, nikel, alüminyum, titanyum, paladyumun gaz ve petrol tedarik ederek büyümesini çok net şekilde hızlandırıyordu. Bunun sonucu olarak da önce Kuzey Akım bir ve daha sonra da Kuzey Akım iki hayata geçiriliyordu. Almanya ucuz enerjiyle hem Rusya'yı yanına alıyor hem de onların üzerinden Çin'e ulaşıyordu. Kağıt üzerinde bile inanılmaz bir oyundu bu. Avrupa'yı, özellikle Almanya'yı küresel dengenin mimarı yapacak adımdı. İki savaş kaybetmiş Almanya, böylece bütün acılarını unuttuğu gibi gerektiğinde acı da yaşatabilecekti. Gideceği istasyon bu gücü verecekti. Almanya'nın hızı arttıkça A B D'de rahatsızlık baş gösterdi. Bu da doğaldı. Çelik çomak oynanmıyordu neticede. Derin A B D tepkisini derin Almanya'nın önemsediği Kuzey Akım bir iki hatlarına yoğunlaştırdı. A B D başkanları, C I A direktörleri gelip bastırıyor ancak Gerhard Schröder, Angela Merkel ve Alman iş dünyasının liderleri birlikte karşı koyuyorlardı. A B D mesafe alamayınca eski ortağı Rusya'dan yardım istedi. Artık sahne Moskova'nındı. Trump seçilmiş Beyaz Saray'a oturmuştu. Ancak daha gelmeden Trump ve tüm adamları C I A'nin ve F B I'nin radarındaydı. Trump'ın kızı ve damadından Paul Manafort'a kadar çok sayıda isim Rusya ile ilişki kurdu ağına takılıyordu. Ulusal Güvenlik Danışmanı bile çekilmek zorunda kalıyordu. Trump daha Beyaz Saray'a gelmeden şaşkına dönüyordu. A B D derin devleti Rusya'ya Haçlı Seferi organize ediyordu. A B D içinde yaşananların temel açıklaması buydu. Rusya kötüdür, onunla kimse yan yana gelemez felsefesi ilan edilmiş oldu. A B D'yi sarsan bu yapay gündem haliyle Avrupa Birliği'ne geldi. Zaten oyun bunun için kurgulandı. Hatta A B D'ye Rusya dosyası İngiliz istihbaratı M I altı tarafından veriliyordu. Brexit'te yollarını ayıran ve Avrupa Birliği'ne el sallayan İngiltere'den yani.
Bu fırtınanın başlama nedeni Almanya'nın liderlik ettiği Rus gazının, petrolünün ve ucuz ham maddelerinin Avrupa Birliği'ne girişinin engellenmesiydi. Aslında Rusya'ya açılan Haçlı Seferi'nin hedefi Almanya'dan başkası değildi. A B D Başkanı Biden da bunu demokrasi ve otokrasi kalıbına oturtarak ilerliyordu. Aynı zamanda bir öteki ya da bir düşman üretiyorlardı. Avrupa'da otokrasiden korunması gereken, kendi başlarına ayakta kalamayacak kadar değerli bir medeniyetti. A B D gelip hepsini korumak ve kurtarmakla görevliydi. Karşıda olanlar, yani A B D'nin planlarına uymayıp kendi yolunu arayanlar otokrattı, zararlı ve tehlikeliydi. Papa'nın Avrupa'da tek sesliliği sağlamak için icat ettiği Haçlı Seferlerinin bir benzeri şimdi Avrupa Birliği'ne düzenleniyordu. İkisinin de amacı aynıydı. Var olan ekonomik sistemi korumak ve geliştirmek. Fakat bunun anlaşılmaması gerekiyordu. Rusya NATO'nun çocukça oyunlarına kanarak Ukrayna'ya daldı ve artık film başlamıştı ve uzun da sürecekti. Ukrayna, A B D'nin çizdiği ekonomik sınırın tam merkezinde bulunuyordu. İpek yolunu bitiren bir virajın odak noktasıydı ve tabii ki Türkiye, konumu gereği olan bitenin hemen yanı başındaydı. Peki Türkiye nerede olacak, nasıl duracak, ne yapacaktı? yirmi dört Şubat'tan bu yana bakıldığında denge Türkiye'nin üzerinde kuruluyordu. Avrupa ile Rusya arasındaki bütün krizleri Erdoğan çözüyordu. Sultan diye manşet atanlar şimdi teşekkür ediyordu. Ancak A B D'nin bastırmasıyla tankların Ukrayna'ya verilecek olması savaşın da dengenin de rengini değiştirecekti. Savaş uzayacak, ekonomik ritimler ve tonlar tam olarak belirgin hale gelecekti. Dünyanın çatısında bunlar olurken Türkiye seçime gidecekti. Ankara'nın Esad'la yakınlığından Türk Hava Yolları'nın Rusya'ya uçmamasına, F on altı verilmemesinden Sinan Ateş suikastına kadar pek çok alanda A B D ile sürtüşmede yaşanmaktaydı. İngiltere'den uçak motoru teknolojisi almamız da, kendi yolumuzu yapmamız da istenmiyordu. Bunları pek önemsemiyordum. Aşılacak olaylardı bunlar. Rusya'ya seçimlere hile karıştırdığı iddiasıyla Haçlı Seferi düzenliyorlardı. Görünürde olan da gerçekte olan hep farklıydı. Avrupa'yı bitirme, alaşağı etme, oyundan çıkarma gayreti içindelerdi. Bunu sadece Moskova ile yapamazlardı. Türkiye gibi kilit bir ülkede gerekliydi. Türkiye oyuna girdiğinde nüfusu ve etkisiyle Orta Doğu'yu da beraberinde getirirdi. Bu net. Ancak son günlerde özellikle tank olayından sonra Avrupa Birliği'ni diz çöktürme operasyonlarına tamamen katılan bazı odakların Türkiye'de Rusya'dan kopup bu tarafa gelsin, Sovyetler zamanındaki gibi denge kurulsun, Ankara Moskova'nın yanında değil karşısında olsun şeklinde çatlak seslerini duymaktayım. Bu elbette bir günde verilecek bir karar değil, ayaküstü verilecek bir kararsa hiç değil. Ancak seçimlere gidilirken altılı masanın kaderini etkileyecek bu fısıltıları duymak, not almayı gerektirecek kadar önemli. Çünkü Türkiye'nin rotası sadece altılı masa gelince değişir. Bunu isteyenlerin varlığını bilerek seçimlere gitmek gerekir. Artık masayı da ayrı ayrı düşünenler grubu olarak görmekten kaçınmak da şart. Türkiye her yerde, her şeyi belirleyecek bir seçime gidiyor. Seçim sonuçlarından sonra Türkiye'nin seçimi küresel iktidarı belirleyecekti.